Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta e, modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şimdi bu arada e, evimde evimde de bitirdim arkadaşlar. Bakın çitleri de koydum böyle tarlanın. Çitlerini de koydum. Ev, ev bitirdim. Şu an ev böyle. Tavuklar var. Oho, inekler var arkadaşlar. Bölüm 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 yap. Bölüm bölüm yapmayayım dedim. Yani yapsam belki çok az izlenecekti. Bir ne bileyim az izlenecekti yani, çok fazla izlenmeyecek zaten önceki bölümlerinde. Yani ilk bölüm bayağı izlenmiş abi, güzel. Yani ama e, şimdi nasıl diyeyim? Yani e, ö, o bak orada lav var aslında. Dur lan, ben o lavı alabilirim lan. Neyse, e, şimdi iyi ki video çekiyorum şu an. Şimdi arkadaşlar e, <clears throat> Cuma günü önceki önceki dün Cuma günü şey yapacaktım. Sonic Heroes videosu çekecektim. Ama e, olmadı. Benim arkadaşım var Berat diye bir tane. Biliyor yani, nasıl diyeyim. Öyle bir tane arkadaşım var. O biz aynı okula gidiyoruz onunla. Onunla Discord'dan ders bütün de ödevleri bitirdik. İşte. Bak, hiç ödev kalmadı yani, hızlı hızlı bitirdik en azından. Yani ona kadar sürdü ama gene de hızlı bitirdik. Konuştuk onunla beraber. Yani şimdi abi benim şu demirleri pişirmem lazım. Bunlar bir pişsin. Şimdi pişene kadar ben de gideyim de şurada bir demirler var. dört tane, dört beş tane falan demir var abi. Onları da toplayayım. Evet, demire şimdi şurada maden var. Ben öylesine yazayım dedim. Şimdi şöyle gelelim buraya. Bakın burada şey yapmıştım. E, çok kararmış burası ha. Bekle. Şimdi hemen toplayalım şunları. Tamam. Abi şimdi bunları topladık. sekiz tane çıktı. Güzel. Bakırlardan da toplayabilirim lan aslında. Bakırlar falan var yani, bayağı bir maden türü var yani. Oğlum bir gün de gideyim de bari elmas bulayım. Şu an güneş doğuyor. Tamam.
Hop. Şimdi bir saniye. Oyun kasmıyor bu arada. Eskiden önceden bir kasıyordu. Anam kazma kırıldı. Crafting table'ım yok değil mi şu an? Neyse ben de gideyim de bari bir kra bir gideyim de evimden bir crafting table alayım. Almadan önce de e, kazma yapıp geleyim. Evet geldim. Ve çalışma masasını almayı unutmuşum. Neyse iki saat dönemem ama yapacak bir şey yok. Yani eve kadar. Neyse bari şunları bir toplayayım. Ee, şimdi burada kömürler var abi, ben hepsini toplayayım bari kömürleri. Oh maşallah bayağı bir kömür var abi. Var ya e, yemek sorunum vardı bir de Minecraft'ta. O da gitti. İnekler sayesinde gitti. Şimdi de yatak sorunum var diyeceğim ama yani yatak sorunu yok ama bir ben iki tane yatak olsa daha güzel olur yani. O öyle demek istedim. Yoksa yatak sorunum yok. Yatak sorunu yani yatağının on yatağının yatağımızın olmamasına yatak sorunu denir yani. Evet. Şimdi koyayım ben. Arkadaşlar e, bu arada şu an kasmıyor neden? Çünkü e, şimdi Optifine modundayım bir de. Mutlu çünkü oyun bir de. Şimdi heh, oto kayıt aralarını kırk beş saniye yaparsanız videolarda kasmıyor oyun. Videolarda oyununuz kasmıyor. Onu diyeyim. Benim kasıyordu şimdi e, oto kayıt aralarını e, kırk beş saniye yaptım. Kasmıyor şu an. Dana gibi acıkıyorum. Bu ne abi ya? Değil mi? Dur şimdi. on yedi tane de benim oldu. Abi ben var ya zengin oldum ha. Neyse. Hemen yatağımızı koyayım da ölmeyeyim bari. Öldüğümde de başka yerde doğmayayım. Şimdi. Pişiyor değil mi bunlar? Tamam. O otuz bir demirim olmuş lan. Maşallah. Abi vallahi ben demir eşyalar da yapacağım ama.
Aslında kovam varmış ama neyse, hadi bir lav kovası da olur yani. Ha, burası değil lan. Ha, şurası da kocaman açılmış. Maden var böyle. bir on dokuz gibi aynı. Allah. Zaten Biomes O Plenty diye mod var. Güzel bir mod. Abi şimdi benim çok dikkatli olmam lazım. Aldım, kaçıyorum şu an. Tamam. Evet, lavı aldım. Ve bir gelişme daha karşımıza çıktı. Evet, takımı çek, demir kazma değil mi falan. Böyle gelişmelerimiz olacak. Olacak inşallah. Hadi bakalım, ee, şimdi gidelim eve. Evet, lav kovası ve su kovası hazır. Şimdi ben bunlarla e, bir tane taş makinesi yapmak istiyorum. Böyle taş kazmak istiyorum. O makineyle abi. Oh, bayağı bir aldım vallahi. Şimdi bir yere yapayım taş makinesini. Bir saniye arkadaşlar, çok konuşuyorlar bu arada. Evet arkadaşlar, geldik. Bu arada annem babam biraz bayağı bir konuş. Bazen çok konuşuyor bu arada. O yüzden videoda da böyle yankılanabiliyor işte. Bir zaten videoları YouTube'a atıyorum. İşte daha ne olsun. Evet. Şimdi. Şimdi abi. Ee, aynen bir tane taş makinesi yapacaktım. Hatırladım şimdiden. Acaba e, nereye yapsam? Neyse şu şimdilik yok, buraya değil, buraya olmasın. Vallahi şurada da su olmasa ben aslında buraya yapacaktım ama su var maalesef. Ya da dur lan, şu suyu kapatıp öyle bir taş makinesi yapsam buraya. Aa yok yok, kapatmayayım bari, gerekir alırız o sudan. Ee, şimdi taş makinesi oğlum çok uzakta olmasın ama ya. Şimdi şurada olsun o zaman. Şurada bir tane açıklık var. Orada olsun. Şimdi bekle şimdi.
Şimdi bu böyle değil mi? Bir akşam oluyor. Şunu şöyle yapalım. O oldu lan. Hazır taş makinesi. Kıralım şunlardan. Evet, taş makinesi hazır. Bakın. Şimdi ben bir videoyu kapatayım. Açacağım ondan sonra. İşte taş makinesi, taş makinemiz hazır. Şimdi bakalım taş makinesi olacak mı? Oldu. Dikkatli olmalıyız böyle. Taş kazarken abi. Güzel oldu lan. İşte taş makinesi. Bunu arkadaşlar e, kendi hayatınızda, yani kendi Minecraft hayatınızda bile yapabilirsiniz. Yani öyle Skyblock'ta yapmanıza gerek yok. Kendi Minecraft hayatınızda da yapabilirsiniz yani. Üşenmek, böyle taş kazmak yerine böyle taş makinesi yapmak daha güzel. Taş üretimi yani. Hem e, evinizde böyle şey yaparsınız, böyle taşlarsınız. Hem de buradan böyle sınırsız taş yani. Değil mi? Güzel. Zekice. Hani şimdi biraz taş toplayayım. Ama e, şöyle bir dikkat etmeniz gerekiyor. E, taşlarınız lavda yanabilir. Allah korusun. Yani ben belki öyle olabilir yani. Neyse şimdi iki tane de kovamız var zaten. Bir tanesini de doldurayım da abi şöyle suyla. Çok yüksekten düşersem gerekebilir abi. Tarlamıza topluyoruz şu an. Oh da oh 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 oh. Abi valla yemek sorunum bit gitti abi. Bitti abi yemek, yemek sorunum lan. Kaç mı? Şimdi kırk iki buğday. yirmi bir. Dur şimdi birleştireyim şimdi bunları. Biraz da şundan bir yiyeyim abi. Tamam. Şimdi bakın burada da kendi eşyalarımı koyuyorum. O tavuk yumurta üretimi. O tavuklar büyümüş lan.
Şimdi benim on altı tane yumurtam var değil mi? Şimdi bunların sekizini atacağım. Şunları birleştireyim. Oo, bir tane tavuk çıktı. Bir tane küçük civciv çıktı. Evet şimdi e, vallahi şu çift, kapı, çift kapılarını kaldıracağım aslında. Ama yok, kaldıramıyorum arkadaşlar çünkü yani koyunum yok çünkü. Koyun bulmam lazım benim. Acil bulmam lazım. Böyle halıya böyle halıyı koyup üstünden böyle çıkmam lazım. E dur aslında şöyle yapabilirim. Ee, şuraya böyle şuraların aralarına çit kapısı koyabilirim yani, fark etmiyor. Benim için. Zekice. Yani öyle yapacaksam o zaman şurada şunları bir kıralım. O zaman burayı kapattık artık. Şimdi benim e, şu çit kapısını alıp şimdi bir çit, çit lazım bana abi. Çit var mı? Çit yok değil mi? O iki tane varmış, güzel. Tamam, iki tane çit var. Şunu birleştirelim. Ee, şimdi gideyim şu çitleri kırayım. Anam anam hayır ya. Ya of of. Keseyim mi seni? Hadi kıyamadım, kesmeyeceğim. Ben bari şu, şu tavukları da şey yapayım. Şimdi evet şu an e, şuraya bir çit kapısı koydum. Başka çit kapıları da koyacağım. Benim bayağı bir az odunum var. Şimdi dur lan, çit, çit kapısı şöyle mi yapılıyor? Abi. Ay dur bir dakika. Ya of of. Azıcık odunum kalmış. Neyse bari gideyim de biraz bir odun toplayayım geleyim arkadaşlar. Siz de biraz bekle. Ben de videoyu durduruyorum zaten. Arkadaşlar şu an o kadar çok odunum var ki. Şimdi şu meşe kütüklerini zaten e, odun köm odun kömürü yapacağım. O yüzden e, şimdi Şimdi o yüzden şey yapacağım. <clears throat> Bir tane de bir çit kapısı yapayım. Yatağımı bile aldım yatmak için. Şimdi var ya, çit kapısı için eşek dünya kadar ağaç kestim vallahi. Olsun, gene de lazım olur yani. Ağaçlar gene de lazımdır yani, onu diyeyim. Şimdi Şimdi buradan kırdığımızda altı tane gözüküyor. Evet, burada bir altı tane var abi. Şunu koyalım. Bir saniye. Devam edelim. Şimdi ee, çit kapısı koyacaktım. Neyse şimdi biraz bekleyin. Dur bir, bir saniye. Beş, beş. Şimdi tamamdır değil mi burası? Artık tamam yani. Baksana. Evet. İnekler burada böyle gözüküyor. Biraz inek keseyim de bari, baltam kırıldı. Bir baltamı yapayım. Yapayım bir baltamı. Taş makinesinden de taş kazıp taş kazıp yani burayı da böyle bir taşlandırırım abi. Şu evi böyle. Tahtaları kırıp taş yaparım abi yani. Öyle yapmam gerekir böyle. Yani ta şuradaki tahtalar kalır ama burada böyle kırarım böyle tahtalar falan. Taştan yaparım yani. Ya da öyle yapmam. Bu tahtalar kalır ya da kalsın. Hadi kalsın bari. Arkadaşlar e, bu arada sesi açık, ses kapalı kalmış lan. Bir saniye. E, arkadaşlar e, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.